Son videomuzdan bu zamana beni hala Türkiye'de bir şirkette çalışıyorum zannedenler var.
Bir karavan hayatına başlangıcının videosu.
Resmen biz kandırıldık dedim ya. Bu insanlar neden daha fazlasına her zaman ihtiyaç duyuyorlar diye düşündüğümde de herkese merhaba arkadaşlar.
Kanada'yı özledin mi? Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube'a biz de tekrardan hoş geldik diyelim.
Hoş geldin Meltem.
Uzun zamandır yoktuk. Gelişmelerle geri döndük.
Biz Bize Yolda Instagram hesabından aslında bir takım paylaşımlar yaptık ve bazı arkadaşlarımız tam olarak ne yapıyoruz bizi iyi sıkı takip edenler biliyor. Ama biz ara verdiğimiz için belki bir süre, bir aydır falan görüşemiyoruz sanırım. O yüzden bir toparlayalım ne yapıyoruz diye size birazcık bahsedelim istedik. Son videomuzdan bu zamana beni hala Türkiye'de bir şirkette çalışıyorum zannedenler var. Şirketten ayrıldım. Ayrılma nedenim de tahmin edeceğiniz üzere Türkiye şartları, insanlar, ilişkiler, çalışma koşulları vesaire.
Çalışma koşulları.
Yani çok benlik değildi. O yüzden ayrıldım. Zaten e, Kanada'dan çıkarkenki amacımız dünyayı gezmekti. E,
Yani gezebildiğimiz kısmını gezelim, görelim. Birazcık aslında Toronto, e, Kanada'da yaşadığımız sıkı bir süreç vardı. Birazcık rahatlamak istedik açıkçası.
o videomuzda zaten izlemişsinizdir diye düşünüyorum.
Evet.
Şurada görseli var. Hemen göstereyim.
Yani son bir yılda aslında üç önemli video çektik. Kanada'dan ayrılışımız, Türkiye'deki altı aylık yaşantımız ve şu an Yunanistan'da, Keramoti'de <laughs> bir karavan hayatına başlangıcının videosu oldu bu da.
Evet. Ne yapıyor bu çılgınlar diyorsunuz. Ee,
Yani bizim hızımıza artık biz de yetişemiyoruz.
<laughs> evet.
Kafalar karışık, belli oluyordur.
Ama bak şimdi Meltem. Geçen gün bir kitap okuyordum. Engin Gençtan'ın İnsan Olmak hakkında yazdığı bir kitap. Diyor ki Engin Gençtan, insanın asli sorumluluğu iyi yaşama sorumluluğudur diyor.
Doğru.
Aslında biz bunun peşinden gidiyoruz. Çok, yani Türkiye'den Kanada'ya giderken de iyi yaşama e, maksadıyla gitmiştik.
Evet.
Kanada'daki yaşantımıza ara verirken de bunu yapmaya karar verdik. Daha iyi yaşayabilir miyiz? Türkiye'de bunu denedik. Çılgınca gelebilir çoğu insan için ama e, denedik. Sonra dedik ki yok ya, bu Türkiye'de de iyi yaşama sorumluluğunu hakkıyla alamıyoruz.
Evet.
Bu sefer de bir Doblo araç aldık. Doblo uzun kasa. <laughs> Doblo enişte şakaları oldu bu arada. Yapmak isteyen ne varsa yorumlarda yapabilir, yine de <laughs> alıştım. Bir Doblo araç aldık. Onun içini kendi imkanlarımızla ve kayınpederimin, Meltem'in babasının da imkanlarıyla bir karavana çevirdik.
Evet. Yani bizim için bir yaşam alanı. Karavan demek doğru mudur? Bilemeyiz tabii ama bir camper van diyelim.
Yani evet, minivan, camper van. Çünkü şey yok yani, içinde böyle duşu, tuvaleti, duşakabinimiz var.
Hepsi seyyar.
Tuvalet kabini, duş kabin gibi bir kabinimiz var.
Evet.
Seyyar tuvaletimiz var. Ne bileyim, seyyar ocağımız var. Kamp ocağı diye geçiyor.
Tabii bir karavan turu videosu ayrıca gelecek. Bu video şu anda tamamen life updates videosu.
Evet.
E, ne yapıyoruz anlatıyoruz. O
Evet, şu an çekemeyiz zaten, biraz dağınık.
<laughs> Evet. Ama tabii neler oldu? Ben şimdi kısaca sizden bir giriş yapayım. Sonra Meltem sen devam et istersen.
Tamam. Tamam.
Aa, birden biz böyle konuşuyoruz. Şimdi biz gezmeye çıkacağız. Hani backpacker olarak mı çıkalım? Hostellerde mi kalalım? Yoksa şey de yaptık bu arada yani. Workaway gibi web sitelerinden bazı Japonya'da falan bir coffee shop vardı böyle house. Coffee house daha doğrusu. Orada çalışıyorsun barista olarak. Ondan sonra kalıyorsun. Bir süre orada kalırız diye bir onlara falan yazdık ama doluydu schedule'ları. Ne yapalım diye düşündüğümüz bir noktada birden şöyle bir fikir geldi aklımıza. Aslında arada bir konuştuğumuz bir konuydu da bu. Bir araç alalım. İçinde de yatabileceğimiz, içinde böyle temel ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz bir alan oluşturalım ve onunla gezelim. Ee, ve yakın yerlerden başlayalım diye bir konuşma başladı. Böyle olunca da aslında mantıklı geldi. Hani diyeceksin ki neden direkt karavan almadınız? Daha pahalıya geliyordu diye böyle yaptık.
Evet.
Yani biz alıp içini yaptığımız zaman çok daha uyguna geldi. Bunları da ilerleyen videolarda eğer merak ediyorsanız anlatırız yani kalem kalem ne kadara geldi falan, nasıl yaptık diye. Ben araba bakmaya başladım sahibinden nokta com'da. Ondan sonra Doblo'nun uzun kasaları olduğunu fark ettim. Arkasına yatak yaptığınız zaman böyle bir doksan beş, benim boyum bir seksen altı. Uzunluğunda bir yatak yapabiliyorsunuz falan. Çok güzel, bize yeter, altına da çekmece yaparız falan gibi düşündük. Malzemelerimizi koyarız.
Ve aslında boyunuz uzun değilse, yani, e, sürücü koltuğunu çok da geride kullanmak zorunda değilseniz belki iki metrelik bir yatak bile olabilir. Yani santimler çok fark ettiği için bu kadar ufak alanlarda.
Evet tabii.
Şimdi biz önce Serhat'ı bir rahat pozisyonda oturttuk ve o şekilde ölçümlerini aldık. Yatağın uzunluğu o şekilde çıktı yani ve şu an yatarken rahatsın değil mi yani?
Çok rahatım ya.
Rahat dönüyoruz, dönüyoruz.
Evde yatıyormuşum gibi yatabiliyorum yani. Aynen öyle.
Evet.
Arabayı aldıktan sonra başladık im- imalat sürecine.
Daha detay vermeyelim bence çünkü karavan turunda verelim bütün detayları Serhat. Ne diyorsun?
Tamam, olur. Olur.
Video karışmasın yani.
Yani böyle bir yolculuğa çıktık arkadaşlar. Şimdi Yunanistan'dayız. Ee, kendimize bir rota oluşturduk. Ee, uzun sürecek bir yolculuk bu. Böyle birkaç haftalık gibi bir şey değil aslında. Tahmini bir üç ay falan süreceğiz Avrupa'da. Hep beraber bir sürü yer göreceğiz. Şu an e, ne yaptık derseniz de işte e, Alexandropoli'den girdik. Şu an Keramoti'deyiz. Tabii Tasos'a geçtik buradan. Geri geldik. Şu an bu aşamadayız. Bunların videolarını zaten önümüzdeki zamanlarda göreceksiniz. Yani hayatı değiştirebilmek güzel bir şey gerçekten. İnsana farklı hissettiriyor. Bu, bu birazcık yani bizde Kanada'dan sonra olmaya başladı. İşte Kanada'dayken dedik ki hadi gel bir Türkiye'ye gidelim bakalım orada durumlar nasıl. Türkiye'den çıktık, şimdi karavana bindik, biraz gezelim. Yani bunların hepsi farklı yaşam biçimleri. Yani tabii ki bunun mental olarak zorlukları olabilir. Maddi olarak kesinlikle zorlukları var zaten. Ama şöyle de bir durum var.
Bunu yapabildiğinizi gördüğünüz zaman yapmak istiyorsunuz. Yani aklınızda bir şey varsa denemek istiyorsunuz. Biz de şu an bunu deniyoruz aslında yani.
Evet. Ama biraz şey gibi geliyor bana. Sanki böyle bir sene içinde çok fazla değişim yaşadık gibi. Yani oradan oraya, oradan oraya.
Hı.
Bu değişimler de adapte olması zor değişimler aslında. Kolay değil.
Değil tabii, evet. Ama bence biz adaptasyonu yüksek olan insanlarız ki bunu yapabiliyoruz yani. Bu arada biz hayatımızda hiç kamp yapmadık mesela.
Evet, ilk defa kamp yapacağız.
Aynen.
Yaptık ya da.
Yaptık yani.
Ya biz daha tam olarak kampa başlayamadık. Şunu bir söyleyelim artık. Yunanistan'da arkadaşlar doğada kamp yapmak yasaklanmış. Yani biz geldik. Abi o kadar da Yunanistan'da kamp yapmakla ilgili araştırmalar yaptık ve böyle bir haberi hiç görmedik. İşte bir iki üç hafta önce kesinleşmiş bir şey. Durumlar bayağı ciddi. üç, üç yüz euro ile üç bin euro arası ceza yiyebiliyorsunuz. Hapse kadar gidebiliyor bu iş eğer inatlaşırsanız. Bir de yani Türk plakasıyla burada olmak birazcık açıkçası bize geriyor. Yani ben kasılıyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Çünkü buraya ilk geldiğinde adamlar ilk sana bakıyorlar, sonra plakana bakıyorlar. Sonra bakıyorlar böyle nereye gidiyorsun falan yani. O yüzden daha tam olarak kamp hayatına başlayabildik mi bilmiyorum.
Ama
Yani ocağımızı bir kere kullanabildik. Mesela beşinci akşamımız olacak herhalde bu akşam ya da altı, hatırlamıyorum. Ocağımızı bir kere kullanabildik. Daha tuvaletimizi hiç açmadık bile. Yani kahvaltı yapamıyoruz kendi imkanlarımızla. Gidip bir yerden yemek zorunda kalıyoruz vesaire. Çünkü biz bir kamping alanında kaldığımız zaman bizim aslında deneyimlemek istediğimiz o değildi. İlk akşam bunu deneyimledik. Ama ne oldu? Yani çok kısıtlı, hani herkes orada böyle bir hani doğada kamp yapıyor hissi yok. Sanki evinin arka bahçesinde arabanın içinde uyuyorsun gibi bir his var. Her taraftan ışıkları yakmışlar, işte ne bileyim yıldızları göremiyorsun. Birazcık aslında bu kamp yapmanın bir romantikliği kalmıyor. Ya da ne bileyim o hissettirdiği duygusallık kalmıyor bence. Ya biz hayal etmiştik ki işte mesela şu an bulunduğumuz yer çok güzel, arkamız deniz, gösteririz bunun görüntülerini. Hani arka, arka kapımız oraya açılsın. Hani orada rahatça oturabilelim, tentemizi açalım, ocağımızda yemeğimizi pişirelim, buzdolabımız var, marketten alışveriş yapalım falan. Bunları şu an yapamıyoruz. Bunları muhtemelen biz yine Yunanistan'da böyle bir kaçak göçek kalmaya devam edeceğiz bir yerlerde. Yani düşünebiliyor musunuz? Legal olarak arabanın içinde uyumak yasak. Ve arabanın içinde uyuyabileceğiniz tek yer, eğer para vermek istemiyorsanız, otoban kenarlarındaki dinlenme alanları. Yani tırcılarla birlikte uyuyacağız.
ya da benzinlikler falan.
Ya benzinlikler yine tolere edilebiliyor diyor. Ama benzinliğin sahibi seni tolere etmek zorunda değil. Hele ki bir Türk plakasını hiç tolere etmek zorunda değil. Yani Yunanistan'daki kampçılar da bu konuda ayaklanmış durumda ve Avrupa için Yunanistan çok popüler bir destinasyonmuş aslında.
Evet.
Haberlerde bunu okuyunca fark ettim. Yani Avustralya'dan, işte Avustralya'dan <laughs> yaz.
Avustralya biraz iddialı olur, yapma.
Avusturya'dan, özellikle Avusturya ve Hollanda plakaları çok fazla karavan. Normal büyük karavan. Hatta geçen bir Hollandalı amcayla konuşmuştuk. Hani kaç gündür Yunanistan'da kamp yapıyorsunuz dedim. Yani şimdilik dört gündür yapıyoruz ama çok riskli dedi. Sonra biz de hemen onun birazcık yüz metre ilerisinde durduk. Güvendik ona. <laughs> Ve adam tam kamp yapılmaz şeyinin tabelasının dibinde açmış dedim. Cesaret yani. Zenginsin demek ki <laughs> amcacığım yani. üç yüz euro iyi para. Ee, saçmalama.
Kişi başı. Tabii. Kişi başı üç yüz euro. <laughs>
Araç başı değil mi?
Hayır, kişi başı üç yüz euro.
Bu konuyla ilgili de şöyle bir şey var. Buradaki insanlar ayaklanmış tabii Yunanistan'da çünkü karavan almak vergisi çok yüksek olan bir şeymiş. Yani komşu ile benzer yönlerimiz var. Hiç de yok sayılmaz.
Evet.
O yüzden buradaki karavancılar ayaklanmış durumda ve bununla ilgili bir imza kampanyası başlatmışlar. Biz imzaladık. Bu linki de aşağıya bırakırız. Eğer destek olmak isteyen ya da Yunanistan'da kamp yapmayı düşünen varsa en azından bu Turizm Bakanlığı'nın birazcık geri adım atmasını sağlayabilir belki de.
Kamp alanında kalmak istiyorsanız da yirmi euro ile otuz beş euro arası şu an fiyatlar gördüğümüz. Tabii peak season'da, böyle yüksek sezonda daha çok şey olabilir. Fiyatlar artabilir. Otel falan, pansiyon ben bakıyorum bazen, hani çok sıkışırsak <laughs> kalırız belki diye.
Evet.
elli altmış euro civarında hep görüyorum güzel, temiz bir yerde kalmak istiyorsanız. Bundan tasarruf etmek için de bizim yaptığımız şekil çok iyi tabii yani. Eğer sıkıntısız bir şekilde yakalanmadan kalabilirsek sağda solda elli euro cebimizde kalacak yani.
Evet. Bir de bizim avantajımız Doblo araç. Aslında perdeleri olmasa hiç de içinde biri uyuyor demezsin yani. Sana bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Şimdi bu kamp hayatına geçmişken. Ben seni ilk tanıdığımda on yıllık planlar yapan bir insandın. Özellikle yakın arkadaşınla birlikte on yıllık planları yapıyordunuz böyle. Şok oluyordum yani. Çünkü ben hayatta plansız yaşayan bir insanım. <laughs> Ben plan yapmaya yeni yeni başladım diyebilirim. Senin için yani bu nasıl bir ortam? Senin gibi garantici, rahatına aslında düşkün bir yandan, konforu seven, e, aslında olumsuz anlamda konforist bir insan değilsin de konforunu seviyorsun abi.
Konfora düşkün.
Boğa burcu açıklamalarına bakabilirsiniz. Tam birebir uyan. Ne düşünüyorsun sen? Sen bir, şu an yaklaşık bir haftadır kamp yapan bir insansın. Hadi bakalım bize deneyimlerini anlat.
Ya o kadar korkutucu değilmiş. Öncelikle kamp yapmak bir boğa burcu için. Önceliklerle alakalı ya bence. Çünkü ben gezip görmeyi çok istiyorum. E, düşük bütçeli gezip görmek istiyorum. Ne yapabilirim diye baktığımda en olması gereken, en mantıklısı buydu. Bu mantıklıysa bazı konfor alanlarından çıkabilirsin yani.
Peki senin kamp, kampa ilk adım atmanın amacı sadece düşük bütçeli olması mıydı? Yani böyle bir hani özgürce yaşayalım da kapımız her gün başka bir manzaraya açılsın da işte bilmem ne bunları. Ben mesela bunları düşünerek biliyor musun? Yoksa biz en ucuz pansiyonlarda da kalabiliriz ya da ne bileyim hani budget.
A- ama bu özgürlüğü vermez.
İşte bu özgürlüğü vermez.
Evet. Hem düşük bütçeli hem de çok özgürsün. Yani bizim mesela check-in check-out'umuz olmadığı için otellerle. Mesela Meltem'e söyledim bunu. Biz diyelim ki Tasos'ta bir otel, otel odası tutmuştuk.
Biz şimdi Tasos'ta göreceksiniz, gitmediğimiz plaj kalmadı hemen hemen yani.
Evet.
Günde iki üç plaja gidiyorduk bazen yani. Merak ettiğimiz için daha da uzatabilirdik tarihi. Her güne bir plajla ayırabilirdik ama dedik ki hani çıktık, yüzdük burada, sabah burada yüzdük, öğleden sonra da burada yüzelim falan dedik. E bir otel odasında kalsaydık o otelin plajında yüzecektik büyük ihtim-, büyük ihtimal. Veya en yakındaki birkaç beach'e gidecektik, bitecekti yani. Bu özgürlük güzel bir şey, bunu seviyorum.
Evet.
Bunun gerçekten avantajı var.
Kesinlikle öyle.
Aslında hem düşük bütçeli hem de özgürlük ya bence. İkisi de önemli benim için yani.
Evet. Ya ben şöyle hissettim mesela, ben bu yaptığımı mesela Yunanistan'ı karış karış gezme hayalim uzun senelerdir vardı. Bir ara Yunanca bile öğren- öğrenmeye başlamıştım yani. Küfür ediyorlar. Bak mesela küfür ediyor, anladım. Bunlar burada çalışıyorlar mı acaba? Bunlar buraya kurulacaklar mı Serhat? Mesela dün akşamki gün batımında ben anladım ne yaptığımızı. Yani biz ne yapıyoruz dedim ya. Böyle kala kaldım. O gün batımı, plaj, ay gidiyorsun iki, iki basamak çıkıyorsun, arabandasın, uyuyorsun, uyanıyorsun. Böyle kuş cıvıltılarıyla uyanmak.
Gezmenin kimseye zararı yok ya. Gezip gördükçe ben farklı insanlar olduğumuzu düşünüyorum. Kitap okumak gibi yani. O yüzden bu gezinin de bizim göreceğimiz yerlerin de bize katkısı olacağı aşikar. Tabii kimin o geziye gittiği de önemli yani. Gerçekten meraklı gözlerle bakmak lazım. Yani sadece bir kafe gezip, bir gece kulübü gezip, sadece hiç şehri gezmeden, yürümeden, o sokaklarını görmeden ya da ne bileyim insanlarıyla konuşmadan o şehirden ayrılıyorsan çok bir şey göremezsin bence yani. Birazcık karışmak lazım. Biz de bu karavanla aslında neden aslında ona bağlayacağım. Bu Doblo aracı niye aldınız? Daha büyük bir karavan alsaydınız daha güzel olurdu. Ya da ne bileyim üstü daha uzun bir şey alsaydınız daha rahat ederdiniz falan filan diye tabii ki çevremizden de yorumlar alıyoruz. Ama bunun şöyle bir mantığı var. Bu Doblo karavanla sen her yere gidersin. Şehirlerde kalırsın, sırıtmaz. Yani park etme derdin olmaz vesaire. Küçük arabanın o şekilde bir avantajı oluyor yani. Biz bunu minimum küçültebileceğimiz kadar küçülttüğümüzde bu araç oluştu yani.
Evet. Hele ki Yunanistan gibi artık doğa kampının yasak olduğu bir yerde.
Dikkat çekmemek güzel.
Evet.
Ha, büyük araç olsaydı o kadar biraz önce söylediğim şekilde karışamazdık. Şehirlere girip, insanların olduğu yerlere girip vesaire. O zor olacaktı yani. Genelde böyle wild takılacaktık. Daha izole yaşayacaktık. Bunu tabii sevenler varsa o şekilde de yapabilirler yani tabii ki. Geçen gün Meltem'le karavanda konuşuyoruz Doblo'da, minivanda, panelvanda ne diyorsanız. <laughs> Meltem'e şunu dedim ya, resmen biz kandırıldık dedim ya. Kandırıldık çünkü şu kadar mi-, minimal bir hayata geçince birçok şeyin gerçekten gereksiz olduğunu görüyorsun yani.
Evet.
Gerçekten satın aldığımız çoğu şey gereksiz.
Evet.
Yani evlerde, evde bıraktığımız üç bavul kıyafetten fazla kıyafet var. Belki dört bavul kıyafet var. Yanımıza aldığımız şeyleri görseniz var ya, yani gerçekten çok az eşyayla insanlar yaşayabilirler. Çok az parayla hayal edemeyeceğiniz şeyleri yapabilirsiniz aslında. Yani ben bunların çok klişe olduğunu falan düşünürdüm eskiden, böyle iki bin on sekiz öncesinde falan özellikle. Ama son dönemlerde yaşadığım hayat bana şunu gösterdi. Gerçekten insan azla yetinebiliyor. E peki çok alma fikri nereden çıktı? Bu insanlar neden daha fazlasına her zaman ihtiyaç duyuyorlar diye düşündüğümde de şuna kanaat getirdim. Tamamen kapitalizmin bize dayattığı şeyler yani insanlara ev al, araba al, işte ne bileyim bir tane daha ev al, yazlık kavramı. Ondan sonra ne bileyim bir tane daha araba al. Bir sürü böyle gereksiz ihtiyaçlar. Tabii ki barınma ihtiyacı önemli. Bir yerden bir yere gidebilmek için, daha konforlu gidebilmek için araç alabilirsin. Eyvallah, buna da okeyim. Ama böyle yüz çeşit ayakkabına bence hiçbir zaman gerek yok yani. Var diyorsan da bence kendini kandırıyorsun. Bana böyle geliyor, bilmiyorum. Ben zaten her zaman çok az alışveriş yapan bir insandım. Böyle çok deli gibi kıyafetim olsun gibi bir insan değildim. Gezmeye başladıkça, minimal yaşamaya başladıkça, ya bundan önce de biz Meltem'le backpacker gibi işte New York'a gittik, ne bileyim Avrupa'ya gittik üç dört günlüğüne vesaire. Yani o sırt çantasına sığdırdığımız kıyafetlerle yaşadık. Bunda da gördük yani. Gerçekten çoğa ihtiyacımız yok ve bence biz fena bir şekilde kandırıldık. Bence dünyanın çok büyük bir bölümünde, sadece Türkiye'de değil, insanlar deli gibi çalışarak kendileri hariç herkese çalışıyorlar. İşte ne bileyim ev sahibi, ev sahibinin mortgage'ını ödüyorlar veya kendi mortgage'ını ödüyorlar iyi ihtimalle. Ondan sonra markete para kazandırıyorlar, bankaya para kazandırıyorlar, patronlarına para kazandırıyorlar. Kazandırıyoruz. Biz de öyleyiz yani aslında.
Biz de öyleyiz aynen.
Aslında biz de bunlardan ayrı değiliz. Biz daha yeni yola çıktık. Biz bu şeyden sıyrıldık tabii ki diyemem yani. Ama uzaklaştıkça büyük resmi görebiliyorsun diyorsun ya, insan içinde yaşarken göremiyordum. Ben Kanada'da on iki saat çalışıyordum mesela günde bazen. on on iki saat, iki işte birden çalışıyordum. Neden? İşte gereklilikler var. E, kiralar ödenmesi lazım. Ödenmesi gereken bir sürü şey oluyor yani. Giderlerin yüksek oluyor Toronto gibi büyük bir şehirde yaşadığın zaman. Minimal yaşayamıyorsun yani. O yolu girdiysen, bir büyük bir şehirde yaşama yoluna girdiysen İstanbul gibi, o, o zaman bu şey demek, ben sistemin içerisindeyim, artık çok çalışmam lazım. E, köylerde yaşayan insanlar falan nispeten daha az çalışarak hayatlarını idame ettirebiliyorlar.
Daha keyifli yaşayabiliyorlar en azından yani. Tamam, tabii ki illaki ev, bir evin olması gerek. Hadi yapalım.
Ama mesela böyle hadi özgürce yaşayalım dedik. Mesela araba aldık. Yani o kapitalizmin çarkından çıkamıyorsun. En azından böyle bir düzende daha çok keyif alabileceğin bir şey yapman lazım. Ki artık ona da engel oluyorlar. Yani Yunanistan engel oluyor.
Çoğu Avrupa ülkesinde kısıtlamalar varmış mesela.
Ee, Hollanda, İsviçre.
Neden? Turist gelsin, otele gitsin, pansiyona gitsin, restoranta gitsin. Sen kamp yapınca bunların hiçbirini yapmıyorsun ki. Maksimum markete gidiyorsun.
Evet.
Her şeyini zaten e, karavanında yapıyorsun yani.
Doğru. Doğru.
Öyle yani.
O kadar çok malaka dediler ki üstüme alınıyorum artık yani. Bir şey varsa gel doğru düzgün söyle ya.
Ne? Neyse kaçalım biz buradan bence artık.
Serhat, bizi aydınlattığın için teşekkür ederiz bugün.
Ben teşekkür ederim.
Bu sohbetler benim çok hoşuma gidiyor. Serhat'la da sık sık yaptığımız sohbetler. Şimdi sonraki videoda Yunanistan'dan sınırdan geçerken neler yaşadığımızdan bahsedelim. Ha, şu soruyu sormayı unuttum. En önemli soru. Kanada'yı özledin mi?
Kanada'yı özlüyorum bazen ama işte hala Kanada'da alışamadığım benim yıllarca yaşasam da iklimi falan soğukluğu hala gözümü korkutuyor yani. Ama Kanada'yı özlüyorum.
Evet.
Niye özlemeyeyim? Kanada benim ikinci evim yani.
Ben de öyle.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de özlüyorum Kanada'yı. Arkadaş ortamımı falan özlüyorum.
Hı hı.
Çalışma ortamlarımı özlüyorum. Güvenli olmasını falan özlüyorum, evet. Ama yani yaşamayı özlüyor muyum orada soru işareti hala bende. Hele ki şu arkadaki manzaradan sonra hala tabii ki soru işareti yani. Tamam o zaman en önemli soruyu cevapladın.
Ay,
Teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.
ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bir dahaki videoda.
Bir sonraki videolarda görüşelim. Takip alın. Bilerek geldi arabayı yanaştırdı kameraya. Ay ben çok uyuz oldum.
Evet, hadi gidelim artık.
Hayır, oturalım.
Tam videoya bakalım nasıl olmuş. Vereyim sana.